Ulaşabiliriz. Bu aralar çok formdayız. Elimiz sıcak, keyfimiz yerinde. Dün ne yapmıştık? Hızlıca bir göz atalım. Fenerbahçe Monaco mücadelesinde maç sonu bir tercihimiz vardı. Bu seçimimiz başarılı oldu. Maccabi Tel Aviv Alba Berlin mücadelesinde Maccabi Tel Aviv seksen dört buçuk üst tercihini önermiştim. Bu seçimimizde bizi yanıltmadı. Virtus Bologna Panathinaikos mücadelesinde maç sonu bir, hatta oran arttırmak isteyenler eksi üç buçuk, eksi dört buçuktan da alabilir demiştim. Virtus Bologna da bizi dün akşam yanıltmadı. Baskonya Barcelona mücadelesinde de yüz altmış buçuk üst tercihimiz vardı. Bu seçimimizde kazandı. Valencia Partizan mücadelesinde ise ilk yarı seksen bir buçuk üst seçimini önermiştim. Bu tercihimizde diğer tercihlerimiz gibi başarılı oldu. Günün teklisi olarak en güvendiğim karşılaşma Valencia Partizan mücadelesinde ilk yarı seksen bir buçuk üstü günün teklisi kazandırdı. Günün ikilisinde ise Maccabi Tel Aviv Alba Berlin mücadelesinde Maccabi seksen dört buçuk üst, Baskonya Barcelona mücadelesinde yüz altmış buçuk üst ikilisini sizlere önermiştim. Bu ikili de yüzümüzü güldürdü. Ayrıca günün üçlüsü olarak Fenerbahçe Monaco mücadelesinde maç sonu bir, Virtus Bologna Panathinaikos mücadelesinde maç sonu bir, Valencia Partizan mücadelesinde de ilk yarı seksen bir buçuk üst tercihlerini size önermiştim. Günün üçlüsü de dün kazandırdı. Ana tercihlerde beşte beş yaptık. Tüm kuponlarımızda kazandı. Gerçekten harika bir günü geride bıraktık. Tabii her zaman söylediğim bir şey var. Hiçbir zaman günlük düşünmemek gerekiyor. Kasanızı her zaman kontrol edin. Bizim ana hedefimiz günlük kazanç değil, uzun vadede zarar etmemek, uzun vadede kazanmak. Bunu hiçbir zaman unutmayın. O zaman daha fazla vakit kaybetmeden günün maçlarına geçelim. İlk maçımız Anadolu Efes Bayern Münih mücadele saat yirmi otuzda başlayacak. Anadolu Efes geçtiğimiz hafta çift maç fikstürünün ilk ayağında altı önemli oyuncusundan yoksun Manresa deplasmanında kaybederek hayal kırıklığı yaratmıştı. Son maçta Barcelona deplasmanında beni de yanıltmayarak reaksiyon gösterdiler ve baştan sona üstün götürdükleri mücadeleyi kazanmayı başardılar. Son çeyrekte bir yine küçük çaplı kriz yaşasalar da bu kez hata yapmadılar. Vasilije Micic on yedi sayı, altı asist ve altı reboundlık performansıyla öne çıkarken sakatlıktan dönen Shane Larkin de iyi katkı verdi. Tabi Larkin'in dönüşü Tibor Pleiss'ın da performansına hemen olumlu yönde etki etti. Bayern Münih ise Panathinaikos ve Baskonya galibiyetlerinin ardından son maçta Fenerbahçe deplasmanında kaybetti. Son periyot yirmi sayıdan geri gelerek farkı dört sayı kadar çekseler de maçı çevirmeyi başaramadılar. Son dönem çok formda olan Augustinovic yine etkili bir performans sergilese de galibiyete yetmedi. Reboundlarda büyük bir kriz yaşadılar. Anadolu Efes'te önemli bir eksik bulunmuyor. Bayern Münih tarafında Vladimir Lucic, Andreas Obst ve Zalmak Şişko'nun sakatlıkları devam ediyor. Ben Anadolu Efes'in kendi evinde yüksek skor üreterek kazanacağını düşünüyorum. Önerim ev sahibi toplam sayı seksen dört buçuk üst olacak. Sıradaki maçımız Zalgiris Kaunas Kızıl Yıldız. Bu mücadelede saat yirmi birde başlayacak. Litvanya ekibi Zalgiris Kaunas yakaladığı çıkışı sürdürüyor. Son altı karşılaşmada beş galibiyetleri var. İç sahada üst üste aldıkları galibiyetler sonrası geçtiğimiz hafta çift maç fikstüründe İtalya seyahatinde önce Virtus Bologna'yı ardından da Milano'yu mağlup etmeyi başardılar. Kevarrius Hayes Milano'ya karşı harika performans ortaya koyarak galibiyette büyük rol oynadı. Roland Smits de son maçlarda epey formda. Kızılyıldız ise geçen hafta çift maç fikstürünün ilk ayağında Real Madrid'e farklı kaybettikten sonra son maçta Monaco karşısında reaksiyon göstererek mücadeleyi doksan iki altmış sekiz kazanmıştı. Biz de o maçta Kızılyıldız'ın yanında olmuştuk. Kusursuza yakın bir hücum performans sergilediler. yedi farklı oyuncudan toplam on beş üçlük isabeti buldular. Ayrıca yedi farklı oyuncudan toplam yirmi sekiz asist geldi. Filip Petrushev son maçlardaki harika performansını sürdürüyor. Luca Vildoza'nın dönüşü önemliydi. Çift maç haftasını kaçıran Ben Bentil de hafta sonu Budućnost mücadelesinde takıma döndü. Zalgiris Kaunas'ta sezonu kapatan Kenan Evans'ın yanı sıra Tyler Cavanaugh'un da sakatlığı sürüyor. Kızılyıldız'da da Hasan Martin yine forma giyemeyecek isim. Bir süredir oynamayan Nikola Ivanovic'in bu karşılaşmayla beraber dönmesi bekleniyor. Taraf bahis açısından zor bir karşılaşma olduğunu söylemeliyim. İki takım için de hedef karşılaşma. Savunmaların ön planda olduğu düşük skorlu bir karşılaşma bekliyorum. Önerim yüz elli beş buçuk altı olacak. Sıradaki maçımız haftanın maçı Olympiakos Real Madrid. Bu mücadele saat yirmi ikide başlayacak. Olympiakos, Panathinaikos ve Milano karşısında aldığı farklı galibiyetlerden sonra geçtiğimiz hafta çift maç fikstürünün ilk mücadelesinde Monaco karşısında kazanabileceği maçı kaybetmişti. Son olarak Virtus Bologna deplasmanında yine epey çekişmeli geçen karşılaşmada Kostas Sloukas'ın da yokluğuna rağmen bu kez gülen taraf oldular. Sasha Vezenkov, McKissic ve Kostas Papanikolaou üçlüsünden toplam altmış sayılık katkı geldi. Shaq McKissic Euroleague kariyerinin en iyi maçını oynayarak otuz verimlilik puanına ulaştı. Real Madrid Baskonya mağlubiyeti sonrası iç sahada Maccabi Tel Aviv'i çok farklı geçmişti. Geçen hafta çift maç fikstüründe ikide iki ile kayıpsız geçtiler. Son maçta Alba Berlin deplasmanında uzun süre çok rahat götürdükleri mücadeleyi son çeyrekte zora soksalar da hata yapmadılar. Vincent Poirier dışında süre alan tüm oyuncular skora katkı verdi. Walter Tavares belki skor tarafında çok fazla öne çıkmadı ama on bir rebound ve dört blokluk harika performansıyla yine oyunda olduğu bölümlerde fark yaratan isim oldu. Olympiakos'ta Isaiah Canaan'ın durumu belirsiz. Real Madrid'de de Alberto Abalde, Sergio Rodriguez ve Nigel Williams-Goss bu akşam forma giyemeyecek isimler. Rudy Fernandez de hafta sonu lig maçına döndü. Çift maç fikstürünü kaçıran Gabriel Deck'in de bu akşam oynaması bekleniyor. Bu harika mücadelenin tüm biletleri tükendi. Mücadele kapalı gişe oynanacak. Müthiş bir atmosfer bekleniyor. Ben hücum silahlarının ön planda olduğu yüksek skorlu bir karşılaşma izleyeceğimizi düşünüyorum. Önerim yüz elli sekiz buçuk üstü olacak. Ayrıca taraftar desteğiyle beraber Olympiakos'un da iç sahada kazanacağını düşünüyorum. Maç sonu bir tercihim de plase olarak önereceğim diğer seçim. Günün son maçı Milano Asvel. Bu mücadelede saat yirmi iki otuzda başlayacak. Milano üst üste dokuz maç kaybettikten sonra üç maçlık galibiyet serisi yakalayarak nefes almıştı ama bu galibiyet serisi daha fazla uzun sürmedi ve son üç maçı kaybettiler. Geçtiğimiz hafta çift maç fikstürünün ilk ayağında Alba Berlin deplasmanında farklı mağlup olmalarının ardından son maçta iç sahada Zalgiris Kaunas'a da kaybederek yine hayal kırıklığı yarattılar. Hücum tarafında üretmekte çok zorlanıyorlar. Ribeira'nın dışında hiçbir oyuncu çift haneli sayıları göremedi. Messina tüm tuşlara basıyor ama sonuç alamıyor. Asvel ise Euroleague'de çıktığı son beş karşılaşmayı kaybetti. Anadolu Efes ve Barcelona'ya karşı iki maçta da son bölümü kötü oynayarak mağlup olmuşlardı. Son maçta Valencia karşısında ikinci yarıda on yedi sayı farktan geri gelerek öne de geçmelerine rağmen yine kazanmayı başaramadılar. Jackson Cartwright ile yollar ayrıldı. Cartwright sezonun geri kalanını Beşiktaş'ta devam edecek. Galatasaray'dan Dibos'u kadroya kattılar. Bahis açısından günün en zor maçı olduğunu söylemeliyim. Gerçekten iki takım da alınan sonuçlardan bağımsız oyun olarak güven vermiyor ama yine de bir tercihim var. Asvel deplasmanına çıktığı son beş karşılaşmada altmış dokuz sayı ortalamasında kaldı. Milano da zaten tempoyu düşürüp pozisyon sayısını azaltarak kazanmaya çalışan bir takım. Bu mücadelede de Asvel'i düşük skorda tutmalarını bekliyorum. Önerim Asvel yetmiş beş buçuk alt olacak ama belirttiğim gibi bahis açısından günün en zor karşılaşması olduğunu söylemeliyim. Uzak durmakta da fayda var. Kuponlara geçmeden önce keyfimiz de bu kadar yerindeyken videoyu beğenip Kanala abone olmayı lütfen atlamayalım dostlar. Video beğeni sayıları gerçekten kanalımızın büyüyebilmesi için çok değerli. Bu duruma hassasiyet gösterirseniz beni gerçekten mutlu edersiniz. Ayrıca bu işin de motivasyon kısmının bu olduğunu unutmamak lazım. Günün teklisi haftanın maçı Olympiakos Real Madrid mücadelesinden geliyor. Bu akşam Pire'de müthiş bir atmosfer olacak. Tüm biletler satıldı. Ben hücum silahlarının ön planda olduğu yüksek skorlu bir karşılaşma izleyeceğimizi düşünüyorum. Önerim yüz elli sekiz buçuk üst olacak. Ayrıca taraf bahsinde de Olympiakos tarafındayım. Günün ikilisine geçecek olursak Anadolu Efes Bayern Münih mücadelesinde Anadolu Efes seksen dört buçuk üst, Olympiakos Real Madrid mücadelesinde de maç sonu bir seçimlerini sizlere öneriyorum. Bu akşam Euroleague'de oynanacak dört karşılaşmayı da sizler için yorumladım. Öne çıkardığım seçimleri de yine ayrıca belirttim. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız tek tıkla kanalıma abone olup videoları da beğenmeyi unutmayın. Böylece daha fazla kişiye ulaşabiliriz. Ayrıca bildirimleri de açmayı unutmayın. Herkese bol şans.